Merhaba arkadaşlar. Bu video ile Sura'ya veda edeceğimi bildirmek için hazırladım. Öncelikle bana hazır şaman kaskı, zırhı ve silahı lazım. İsteyen benim Sura itemlerimle takas edebilir. Fiyat bilgisini oyundan Ege Server'ı Mavi Bayrak hesabınız ile bana PM atabilirsiniz. Hesabı neden kara büyü yapmak istemediğimi öncelikle sizlere anlatayım. Hatırlayan varsa kutsamacı şaman kükreme skill'i kendi etrafındaki yaratıklara etki ediyordu. Kara büyü Sura'da bir büyücü olmasına rağmen uzak skill vuruşları hep ok şeklinde. Her ne kadar uzak alan üstünde yazsa da. Alev topu etrafında yaratık yoksa etkisi yok. Karakteri hem düz hem skill üzerinde geliştirmeye gelmiyor. Kutsamacı şaman gibi, yani eski kükreme skill'i gibi alev vuruşu var ama o da kendi etrafında işliyor. Bunu da kutsamacı şaman kükreme skill'i gibi uzak alan vuruşuna çevirmeleri lazımdı. Adı üstünde kara büyü, yaratıklar daha karaktere gelmeden alev vuruşunu şaman kükremesi gibi yaratığın olduğu yerde patlatması lazımdı. Tabi kazandığım cehennem kulesi sandıklarından 5 adet kerpeten çıkartabilirsem simyaları şamana takıp devam ederim. Nesne markette kerpeten çok aşırı yüksek fiyatlarına geldiği için oradan alamam. Zaten geldiği gibi saniyesinde bitmiş oluyor. Nasıl bitiyor anlamıyorum. Alıp satılacak bir ürün de değil. Üstelik bir tane simya sökmeye kalksan 4000 ep. Ya adet oranı az, örneğin 10 adettir. Bunu da şekilde gösterdikleri için anlayamıyoruz. Aynı şekilde 4000 epe tanrılar mührü geliyor ama garanti geçirmiyor. Bu size de tuhaf gelmiyor mu? 4000 epe garanti simya söken kerpeten var ama 4000 epe garanti geçirmeyen bir mühür. Adı üstünde. Tanrılar mührü. Garanti olması gerekiyordu. Şöyle bir şey daha var. Tüm karakterler birinci ve varsa ikinci silahları ile atı ileri sürme skillini kullanarak ileri gidebiliyor yaratıklar içinde. Ama okçu ninja yay takılı iken o skill'i kullanamıyor. Birkaç kod yazmaya birkaç şekil oynayışı ile olurdu. Nesne market, kostüm ve silah fişi sadece 7 günlük değil, yani set bonusu olmayan kostümlerden bahsediyorum. 7, 15, 30 günlük seçenekleri nesnede sabit olması gerekiyordu. Nedeni de farm yapan oyuncular kazandığı parayı bir de bunlara harcama yaparak elleri hep boş geçmesinden dolayı ve de devamlı ep israfı olmamasından dolayı. Sadece set bonuslu kostümleri sandıklara ve nesneye arada getirmeleri ve çarka koymaları daha doğru olurdu. Farkında mısınız bilmiyorum. Artık savaşa girmek için bile tonlarca won harcayıp savaşa katılıyoruz. Bekçiler tılsımını çıkartmak için tonlarca won gidiyor. Bekçi tılsımı olmayan savaşa katılmıyor. Madem buna mecbur kılındı, oyunculara sabitleyin nesnede bekçiler tılsımını. Herkes savaşını yapsın. Yeşil şans kutusunu da sadece kemik çıkartmak için almaları daha doğru olurdu. 1, 2, 3 günlük Vayne petleri nesneye sabitlemeleri lazımdı. Malum artık filtrede nesnede sabit, 1-2 günlük Vayne'ler de sabitlensin.
Nesne markette açılan sandıklardan çıkan süreli eşyaların nesne markette stoklanması lazımdı. Bir oyuncu düşünün, bir set bonuslu kostüm çıkartmak istediğini ve o kostüm çıkarana kadar 2-3G ep harcadığını, bunun sonucunda kostüm çıkarmasa bile çıkan süreli eşyaların nesne markette kalmasından dolayı en azından eli boş kalmaz. Ya da o sandık içeriğini azaltacaklar, süreli eşyaları koymayacaklar. Bu durgunluğun üstüne şu özellik gelir mi bilmiyorum. Gelirse çok güzel olur. İtemine düello ya da vonuna düello gibi özellikler gelmeli oyuna. En azından hesabını silmesine gibi cümleler kalkmış olur. Artık ve de eğlence katlanıp biraz daha kan katabilir bu özellik bence. Bu 100 blok mevzusuna gelince herkes 100 blok konuşuyor. Peki 100 beceri hesaplayan oldu mu? 12 papuç, 18 zırh, 29 elmas, 8 küpe, 10 bekçi tılsımı, 10 kask, 10 kalkan, 3 lanet kalkanından aur emdirilmesi, Titan'ı emdirirsen 99 beceri olur. Lanet beceri kalkanı emdirirsen 3 verir. Bu şekilde 100 beceri savunması oluyor. Yani normalde Nogaş Peti gibi şeyler var. Onları saymadım çünkü onları her zaman bulamıyorsun. Ama bu şekilde dediğim gibi %100 sabit oranıyla bekçi tılsımıyla 100 beceri oluyor. Peki 100 beceri olduğu zaman da 100 blok gibi işler mi? Örneğin 100 blok varken düz atak vurulmuyor. Peki 100 beceri olduğu zaman karşı taraf beceri vurabilir mi? Ya da bilmem bosslar beceri hasarı vurabilir mi? Onu test eden şu an bence yok. Onu da eğer ki 250 aura yapıp bendeki beceri kalkanı artı 9 yaparsam, emdirirsem onu anca ben test edebilirim şu an. O da biraz uzun sürecek gibi. 100 blokla düz vuruş hiç yiyilmiyorsa 100 beceriyle de hiç skill hasarı yenmemesi lazım. Eğer ki yeniliyorsa bu oyunda bir sorun var. Bunu düzeltmeleri gerekiyor.
Metin 2 oyununa kayıt olmak için videonun açıklama kısmında yer alan bu linke tıklıyoruz. Üye olmak için e-mail adresinizi yazıyorsunuz. Şu kısma şifrenizi yazıyorsunuz. Sonra da gizlilik politikasını ister okuyup onaylayın, ister okumadan onaylayıp kayıt olabilirsiniz. Bu kısımda şirketin ve sizin haklarınızla ilgili ve kurallarla ilgili kısımlar anlatılıyor. Kaydol dediğinizde oyunu indirme aşamasına geçeceksiniz. Oyunu indirip sonra beğendiğiniz karakteri ve oynamak istediğiniz ülkeyi seçip oyunu oynamaya başlıyorsunuz.